Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tam tank simülatöre başlıyoruz. Bu ilk bölümü olacak. Böyle ben bir giriş yapalım. Bak. Gelme. Salak. Ona lan. Adam toprağın içinden geçti. Bug'ını buldu adam. Rıza geber. Geber. Agalar görüyor musun? Hile kullanan var. Ben değil, oyun banlasın. Buradan oraya değer mi? Oy, değdi yeminle. Bak söveceğim şimdi ha. Hay kardeşim çekil bir. Koydum mu oturturum zaten. Kafasına vururum milleti. Koydum mu oturturum abi bir tane. Nerede la? Çocuk marslara uçuyor Rıza. Obala. Hemen şöyle ikinci oyunumuza da başlıyoruz. Sen geber. Geber lan. Geberttim direkt. Oyun başından direkt bir kill. Tuzak tut lan benden onu. Oyunun gerçek fizik anlamında da var biraz. Hop. Kaçamazsın. Sen de kaçamazsın. Hop. Sen şaka mısın? Hop. Tutmadı. Hop. Senin senin mitolojine ben. Oraya gir, oraya gir. Mal ya. Natural mal ya. Hayır, hayatta olmaz. Uyum. Uyum. Gelme. Gel gel günüme gel. Gel gel günüme gel. Anam da canım çok azdır. Burayı kırsam bir şey olur mu da? Ha ne oldu şimdi? Elma hamsi mi geçti? Bak buraya kıracağım. Kafaya koydum. Aha kırdım vallahi. Hop. Wow. Oy, havada vurdum. Havada koydum oturttum. Havada da koydum oturttum. Görmedim lan.
Bundan kill almamız yok mu? Kill almadık. Kill olduk. Rıza ne oldu aniden? Koydular or tuttular ya. Hayır. Dejavu yaşatmayın lan buna. Yaparım hepinizi. Hepinizi. Yanlış anlaşılmasın. Küfür olan değil. Şerefsiz. Bu küfür sayılmaz bence. Hop. Hop. Lan geber. Geber. Lan Karadenizli misin ne ölmezsin? Hop. Hop. Hobaley. Bak. Kaç? Son üç kişi. Buradan oraya zıplar mıyım? Zıplarım. Buradan şöyle, şöyle, şöyle. Buraya geldim. Buradan böyle koydum. Kodum mu oturturum adamın kafasına. Oy güzel gitti lan aslında. Uzak dur, uzak dur. Winner'ım lan ben. Kurban olduğum YouTube'u. Hemen ikinci oyunumuzu, üçüncü, kaç oldu bilmiyorum. Unuttum. Çekilir misin Bay Yumurta? Sen burada gömülü bir şekilde kal. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hop. Gel ciğerim mi? Hay. Ben bu topu buraya koyanım. Adam kesin kendisi toptur. Topun da, mopun da. Günde on kez süt verir bizim manda. Hop hop. Zıpla. Şerefsiz zıpla lan. Hay nasıl yani? Benim olduğum, oturduğum tahtımı parçalarsın ha. Kafanı kopartırım kardeş. Düşürüm. Hemen kaçıncı oyun olduğunu unuttum artık, saymıyorum.
Oyun başından bir kill aldık. Özür dilerim şeytan cim. Nereden çıktınız lan siz? Cin misiniz lan siz? T P'leniyoruz. Hop. Ama kafamız nasıl güzel. Öf dersin. <laughs> Nerelere geldik lan biz? Aman aman daha demin evdeydik. Hop. Bunu bir çomağa dikeriz. Şerefsiz havada nasıl vurdun beni? Ki, la, ki, adam kiları açmış ya. Of. Ben de kiları almak istiyorum. Çok pahalı. Allah belasını versin bu oyunu. Oyuna para da yatırmak olmuyor ki. Adamı gümlettim direkt. Hop vurursun güzel kardeşim. Ölüyordum. Hayır, yok öyle bir şey. Çekil git lan. Ula oğul oy. Oy kaç. Topuk. Topuk. Olduğunu unuttuğum oyuna giriyoruz. on altı bak. Ötlek uzak dur benden. Hop. Hop. Hop aley. Hop. Çekil git lan şerefsiz. Hopa. Kutu. Kutu. Tükürdüm. Telefona tükürdüm. Lan bir çekil git. Şehrini şamarını. Nasıl değmez? Ama nasıl yani? Ama ama şimdi benim kimi kral bir adamı adı üstünde King'im. Nasıl değmez yani? Benim gibi kralı incitmeye değdi mi? Değmiş sanırım. Orada ne yapıyorsunuz Rıza Baba? Gene ne işler dönüyor orada kim bilir. Geliyorum lan ben de gaza geldim. Ben değil gazım geldi. Allah'ın cezası geber. Oh yes. Neyse arkadaşlar bugünlük bu videodan da bu kadar. Görüşmek üzere, bay bay.